Anne şuraya baksanıza, arkamızda uzay TNT dünyası var. Şimdi onu patlatacağım.
Tutmayın beni, önce ben patlatacağım.
Anne dur la dur. Biz bir şey unuttuk.
Neymiş o?
Oğlum sandıktaki küçük TNT'leri unuttuk tabii ki de. Baksanıza arkadaşlar, burada 22 tane TNT var. Önce bu TNT'ler patlayacak, ardından uzay TNT dünyasını patlatacağız. Hadi oğlum TNT'leri al.
Almadın mı hala?
Aldım oğlum, aldım. Şimdi biraz uzaklaşacağız.
Yeterince uzaklaştık.
Tamam. Arkadaşlar sizler de yoruma 1'den 22'ye kadar en sevdiğiniz TNT rakamını yazın. Canım arkadaşım, sadece sana şunu söylüyorum. Abone olup like atanlar kraldır.
Bildirimleri açanlar da Süpermen'dir.
Yorum atan da örümcek adamdır.
Hiçbir şey yapmayan da noob'dur noob.
Onun için abone olup like atmayı unutmayalım.
O halde birinci TNT'yi ben patlatacağım.
Ana birinci TNT ne lan bu böyle?
Ana çoğalıyor.
Bakın ben şimdi buraya bir ev yapacağım.
Ne mi baba, çekil kenara, patlatacağım ben şimdi.
Ana patlatsana da ne olacak?
Dur şuyu yapayım ya, tamam patlamaya hazır.
Ana şuna bakın arkadaşlar. Çok değişik bir şey yaptık. Ana patlıyor.
Süper bir şeydi bu.
Evet. Şimdi ben ikinciyi patlatıyorum arkadaşlar. Bakın ikinci TNT böyle kızılımsı beyaz bir şey. Ana ne yapacak ki la bu?
Nereden bileyim lan uya?
Ana şuna bakın. Bu TNT çok uğraştı.
Vay canına, şimdi üçüncü geliyor.
Üçüncü mü? Ana üstünde böyle rüzgarımsı bir resim var. Ne olacak ki?
Ne bileyim lan.
Şuna bakın, küçük bir göletimiz oldu. Şimdi arkadaşlar ben dördüncüyü patlatacağım. Anda dördüncü bu. Fire TNT. Ana bu ne yapacak ki?
Üstünde ateş var. İyice yanıyoruz.
Oh be. Oh, sıcaklık iyi gitti.
O halde bu daha iyi gelecek sana. 5. TNT.
Üstünde ok resmi olan 5. TNT'ye baksanız arkadaşlar. Ne yapacak ki la bu?
İzle bir gör.
Ana! Etrafa ok yağdırdı la bu.
Ne sandın aslanım?
O halde 6.yı göstereceğim sana. Anda arkadaşlar 6. TNT bu. Açık yeşil TNT. Şimdi izleyin ve dünyanın patlayışını görün. Ana ne oluyor la, bilgisayarım kasıyor.
Lan oğlum benim bilgisayarım yanıyor lan. Üf üf lan söylesene.
<laughs> Oğlum iyi misin?
La.
Anneciğim az kalsın yanıyordu da bilgisayar senin yüzünden.
Oğlum bir şey yok, bir şey yok.
Çekil kenara, 7.'yi patlatacağım.
Ana 7. Lan nükleer TNT'si.
Ne oluyor?
Kaçın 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 kaçın.
Asla kaçamazsın baba. En iyi TNT geliyor.
Ana toprağın altına girmeliyim arkadaşlar. Burada güvenli oluruz herhalde. Hayır.
<laughs> İyi misin baba?
<laughs> Lan burası <coughs> radyasyon alanı oldu. Şuna bakın arkadaşlar.
En iyi TNT nükleer TNT'si diyenler yoruma nükleer TNT'si yazsın.
Hele ana bence iyiydi. Şimdi ben 8'i patlatıyorum arkadaşlar. Aha da bu. Ana masmavi bir şey la bu. Patlattım.
Bu TNT bence dandik.
Neresi dandik la?
9. geliyor, hazırlanın.
Ana X1000 yazıyor.
1000 tane TNT şimdi patlayacak.
Ana patlamasın la. Abo sonra ne yaparız? Hani bu daha patlamadı.
Sabırlı olsana da köfte.
<laughs> Bu muydu la X1000?
Ne sandın oğlum, baksana patladı ya işte.
Şimdi sana daha iyisini göstereceğim. Aha da arkadaşlar 10. TNT bu. Sarı TNT. Anneciğim ne yapacak?
Ne yaptın lan?
Ne bileyim la.
11 geliyor.
Ana üstünde yıldırım resmi var. Lan bu da yıldırım çakıyor. Aa! Kafamın üstüne şimşek çaktı lan.
Benim yıldırım TNT'm daha güzeldi.
Neresi daha güzeldi la? Şimdi arkadaşlar 12.yi patlatıyorum. Aha da bu. Karışık renkli TNT. Ana ne oluyor la?
Hani hiçbir şey olmadı ki oğlum.
Ana uçmaya mı başladık yoksa bana mı öyle geliyor?
Lan indirsin biri bizi çabuk.
Ana vallahi uçuyoruz arkadaşlar. İlk uçan zombi biz olduk.
Manyak manyak konuşmasana baba, şakanı kes, indir bizi çabuk.
Ana inmiyorum ki ya. Ana bitti la.
Çekil kenara, şimdi 13 geliyor.
13 mü? Şuna baksanıza arkadaşlar. TNT X TNT var. Yoksa
İyi izle şimdi havaya bak.
Ana! TNT'ler arkadaşlar bakın çoğalıyor.
Ya en güzel TNT bu olacak.
Ana demin ne oldu da öyle?
Baksana ayıyı patlatmışım.
Aferin oğlum sana. Şimdi arkadaşlar 14 geliyor hazırsanız. Aha da 14. TNT bu. Beyaz TNT.
Lan biri beni bir şey çekiyor lan, ne oluyor?
<laughs> Sen de buranın içine sıkıştın oğlum.
Hayır.
Ana güneşe bir selam verdik.
15. TNT demek bu ha.
Ana üstünde cave yazan TNT. Ana şuna baksanıza arkadaşlar, burada bir mağara oldu. Ana aklıma bir şey geldi.
Ne çabuk söyle.
Şimdi ben 16. TNT'yi bu mağaranın içinde patlattım.
Niye böyle bir şey yaptın?
Ana şuna bakın. Mağarayı yok ettim bu sayede.
Mağaramı geri getir çabuk.
Nasıl getireyim lan? Hani mağara mı kaldı? Neyse şu patlattıklarımı atıyorum arkadaşlar.
17. TNT geliyor.
Ana 17'ye baksanız arkadaşlar, üstünde böyle bir değişik tünelimsi bir resim var.
Çünkü bu tünel TNT'si.
Tünel TNT'si mi? Ana bakın ta şuraya kadar kazdı.
Beğendin mi?
Hiç de beğenmedim. Şimdi sen bu patlatacağım 18. TNT'ye bak oğlum. Ana böyle fizik TNT'si arkadaşlar. Lan ne oluyor?
Lan bloğun içine sıkışıp kaldım lan, ne yapıyorsun?
Ne bileyim ne, sanki ben yaptığımı biliyor muyum ana? Kaldık la burada.
Biri beni buradan çıkartsın çabuk.
Ana çıkmaya çalışıyorum da. Çıkmaya çalıştığımızda bloklar daha da bir üstümüze geliyor arkadaşlar. Ha, bitti.
Bir daha da bir şeyler patlatırsan var ya seni uçurumdan işaretlerim ha.
Hadi lan oradan kimi atıyorsun sen?
Şimdi arkadaşlar 19. TNT giyiyor.
Ana 19'un üstünde böyle bir obsidyenden bir ev var. Ana yaşasın, evim oldu.
Lan çekil evimden.
Ana iyi iyi tamam yemedik. Aklıma bir şey daha geldi.
Dur yapma.
Niye yapmayayım la ahanda? 20. TNT.
Sana yapma demiştim.
Ana yaptım artık, çok geç. Ana o ne öyle kafamın üstüne küçük bir ada oluştu arkadaşlar bakın.
Skyblock adası.
Hile ana o ne lan?
21. TNT.
Ana bu çivi TNT'si arkadaşlar. Ana kazıyor.
Kazmaya devam et çivi TNT'si tızana kadar.
Ana zaten sona kadar kazdı. Şimdi arkadaşlar hazırsanız son TNT geliyor anda.
Dünya 22 bu mu la?
Hile beğenemedim mi? Anda geliyor.
Benim gözüm hiç tutmadı bu ne ne la?
<laughs> Sonunda dünyaya döndük. Evet, dünya artık bizimdir.
Lan dünya nereye sizin oluyor lan? Çıkın gidin lan cehenneminize dönün.
Oğlum kaç la kaç. Bizim daha bir dünya patlatmamız gerek. Arkadaşlar hazırsanız uzay tnt dünyayı patlatmaya gidiyoruz.
Uzay TNT dünyası görüldü baba.
Oğlum ben burada patlatacağım, sen de şurada bir yerde patlat.
Patlat gitsin ana, patlıyoruz la.
Ana şu an arkadaşlar dünya patlıyor.
Lan bilgisayarım kasıyor, yardım edin lan, yanıyor bilgisayarım.
<laughs> Vallahi benim de yanıyor.
Hayır.
Anne vallahi uzay tnt dünyası patlamak üzere arkadaşlar. Oh be, uzay tnt dünyası patlamış bulunmakta.
Çok iyi ya, yok oldu.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bugünkü videomuzda uzay tnt dünyayı patlattık. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onları da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.